doksan dokuzuncu Gazi Koşusu'nu koşacak olan adaylarımızdan BROARTS'ı yarışlarıyla tanıyalım.
Ve koşuyu bir numaralı BROARTS Ayhan Kurşun'la kazanıyor.
Hayatının ilk yarışını Adana bin iki yüz çim pistinde şartlı bir koşuyu kazanarak başlıyor. Ardından hayatının ikinci yarışında ön tarafta tempo yaparak rahat bir birincilik elde ediyor. Daha zorlu bir sınava çıkan tayımız kısa vade İskenderun Belediye koşusunda süratli birkaç rakibi sebebiyle beklemeyi tercih ettiği yarışından dördüncülükle ayrılıyor. Kum pistte fazla varlık gösteremeyen Tay sezon sonu iki yaşlı iken koştuğu sentetik yarışında birincilik elde ederek sezonu tamamlıyor. üç yaşlığına uzun mesafede denerek tekrar bir sentetik yarışta başlıyor ve nefessiz olmasına rağmen tempo verdiği yarıştan ikincilikle ayrılıyor. Uzundaki direnciyle Gazi koşusu için adım adım provalarına başlayan Tay ilk bin sekiz yüz metre kısa vade altı çim pist yarışını Özcan Yıldırım ile birlikte çıktığı gibi bitirirken bu yıl Gazi koşusunda karşılaşacağı birkaç ismi de geride bırakıyor. Adana Hipodromu'ndaki üç yaşlı İngilizlerin Gazi koşusuna gidiş bileti olarak koşulan Tendürek koşusunda tempo verdiği yarışta son otuz metre kadar geçilmesine rağmen Safkan çok güzel bir ikincilikle ayrılıyor. Bir sonraki mesafe testinde Adana iki bin yüz metre çim pistteki yarışında liderliği alıp tempo verdiği yarışı çıktığı gibi kazanmayı bilen Safkan en son provasını Ankara'da iki bin iki yüz metre çim pistte Mehmet Akif Ersoy koşusuyla gerçekleştirdi ve son iki yüz metreye önde girmesine rağmen düşen, düşen temposunu fark eden binicisi Safkan'ı fazla zorlamayarak yedincilik elde ederek Gazi ko-, koşusunu beklemeye başladı. Bu yıl doksan dokuzuncu Gazi Koşusu'nda Saadettin Poyraz idaresinde çıkacak olan Safkan ön tarafta liderliğe çıkıp kendi temposuyla koşuyu sürdürmesi durumunda sürprizi gerçekleştirmeye en yakın isim olacaktır. Herkese bol şanslar dilerim.